Küresel iklim değişikliği son yıllarda iyice kendisini göstermeye başladı. Bu küresel iklim değişikliğine bağlı olarak hava olaylarında anormallikler oluşmaya başladı. Aşırı yağışlar oluyor. Yağış süreleri arasında açılmalar meydana geliyor. Hani yağış tekerrürü dediğimiz olay arasındaki mesafe artıyor. Dolayısıyla bu tarz mesela kışları kar yağışlı geçmiyor. Yağış oluyor ama kar yağışlı geçmiyor. Dolayısıyla bazı bitkiler soğuklama isteğinde olan bitkilerdir. Ceviz gibi, fındık gibi. Bunlar yeteri soğuklanmaya tabi olmadıkları zaman erken uyanmalar söz konusu olabiliyor. Erkek çiçekler biliyorsunuz fındık hem dişi çiçek hem erkek çiçeği üzerinde bulunduran bir bitkidir. Dolayısıyla erkek çiçekler hava şartlarına bağlı olarak dişi çiçekler de aynı şekilde erken açabiliyorlar. Yeterli soğuklanma olmayınca erken uyanma dediğimiz olay söz konusu olabiliyor. Eğer bahçelerimiz yeterli karışımda düzenlenmemişse, yani birbirini tozlayan çeşitler aynı bahçe içerisinde yeteri kadar yoksa verim kayıpları söz konusu olacaktır mutlaka. Özellikle küresel iklim değişikliğine bağlı sahil kesimleri ki Karadeniz bölgesi sahil boyunca yayılış gösteriyor fındık. Yüksek rakımlar belki Mart, Nisan donlarından kaçabilirler ama böyle Ocak ayı, Şubat ayı sıcak giden dönemlerde sahil kesimlerinde bir Mart sonu donu olma ihtimali yüksek veya Nisan başlarında bir don olma ihtimali yüksek. Dolayısıyla bu da bizim fındıktaki verimi etkileyecektir. Bu sene için şöyle bir tehlike söz konusu olabilir. Şubat ayı sıcak geçti. Ocağın sonundan beri özellikle Batı Karadeniz için söylüyorum. Karadeniz'de ara ara kar yağdı. Doğu Karadeniz'de burada yağmadı mesela. Özellikle sahil kesimlerinde yağmadı. Soğuklanmayı yeteri kadar bazı çeşitler alamadı. Bazı çeşitler çok soğuklanma istiyor, bazıları az istiyor. Çok soğuklanma isteyen çeşitlerle problem olabilir. Onlar açtıkları zaman, ki dişi çiçekleri bundan sonra açacak, açtıkları zaman erkek tozlayıcı bulamamaktan boş tohum oranı yüksek olacaktır. Yani fındık, normal fındığı göreceksiniz ama içi boş olacaktır. Öyle bir tehlike söz konusu. Bir tehlike de Nisan ayının başında veya Mart ayının ortasından sonra olabilecek soğuk havalarda Yaprak açma, bu sıcaklığın devamında yaprak açma söz konusu olacak ve yanmalara sebebiyet verebilecektir. Küresel iklim değişikliğinden kaynaklı bir sonuç bu. Üreticimiz bir kere monokültür dediğimiz, yani tek çeşitten bahçe kurmaktan kaçınmalı. Atıyorum tek başına çakıldak, işte fakirin fındığıdır, her yıl verir. Dolayısıyla ben hep çakıldak dikeceğim yapmamalı. Özellikle bazı çeşitler birbirlerine tozlayıcı olabiliyorlar. Farklı zamanlarda açan erkek çiçekli çeşitleri dikerek bahçeye çakıldağı tozlama döneminde, özellikle dölleme döneminde, dölleme soru oluyor gerçi de tozlaşma döneminde yardımcı olmak gerekir. Bunu hem ticari anlamda kullandığımız çeşitlerde yapabiliriz, çeşitlerle yapabiliriz. Hem de yaban çeşitlerimiz var bizim. Şu zamanda açan tamamen sararmış yabani çeşitlerden bahçemizde bulundurabiliriz. Bir de daha geç açanları var. Bu çakıldak için çok önemli. O çeşitten çakıldak bahçelerine mutlaka dikilmeli. Ne kadar dikmeliyiz? Dekarda iki tane bir erken açan, erkek çiçek açan yabani çeşit, bir tane de geç açan yabani çeşidi dekarda ocaklarımızın arasında bulundurmalıyız ve bunları mümkün olduğu kadar uzun boylu yapmalıyız ki rüzgar estiği zaman her tarafa tozlayabilsinler. Bu alınabilecek en basit, en kolay önlemlerden bir tanesi. Bir diğeri de küresel iklim değişikliği nedeniyle fındık ocaklarımızın kök derinliği 50 santim falandır. Bu uzun süreli yağışsızlık yağmadığı zaman, Haziran'da, Temmuz'da bir ay, 1,5 ay, 2 ay yağmur yağmadığı zaman, yağmur tekerrür olmadığı zaman topraktaki o 50 santimlik kısımdaki su tamamen çekiliyor bitki tarafından, kurumalar söz konusu. Toprak kuruyor. Kuruyunca ne oluyor? Fındığımızın içi dolmuyor. Ya sulu tarıma geçeceğiz, sulayacağız, suyu vereceğiz ya da kendi halinde eğer büyüyecekse bunun kök sistemini geliştirmemiz lazım. Onun için de burada gördüğünüz kazık kök sistemi yapan, Bolu fındığı olarak bilinen, literatürdeki adı Türk fındığı olan Corylus colurna üzerine istediğimiz çeşidi aşılayıp onlarla beraber bahçelerimizi, yeni bahçe kuracaksak onunla kurmalıyız. Çünkü küresel iklim değişikliği geliyor. Sürekli de etkisini göstermeye başladı.